1919 yılının Temmuz-Ağustos aylarında Mustafa Kemal görevinden istifa etmiş, kendi deyimiyle sadece bir ferdi millet olmuştur. Erzurum Valisi Münir Bey kişisel nedenlerle valilik görevinden ayrılmıştır. Kadı Hurşit Efendi vali vekilliğini yürütmektedir. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa başta olmak üzere bazı isimlerin tutuklanarak İstanbul'a gönderilmesini tel üstüne tel yağdırarak istemektedir. Dahiliye Nazırı Adil Bey Erzurum valisine Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Bey ve Kongre Yönetim Kurulu'nu tutuklayarak koruma altında İstanbul'a gönderiniz emrini verir. Vali Vekili Hurşit Efendi aynı zamanda hoş sohbet, şakacı bir adamdır. Telgrafı alarak Mustafa Kemal'e gider ve "Efendim, tutuklanmanız hakkında emir aldım. Kolordu'da yardım edecek. Lütfen zat-ı âlilerini tevkif etmeme müsaade eder misiniz?" der. Mustafa Kemal de aynı tondan cevap verir ve "Tutuklanmama müsaade etmezsem ne olacak?" diye sorar. Hurşit Efendi şakacı bir tavırla "Ne olacak? Hiçbir şey. Ol babda emrü ferman sizindir der, çıkar giderim" yanıtını verir. Karşılıklı gülüşürler ve Mustafa Kemal Mazhar Müfit'e Kadı Hurşit Efendi için hakikaten vatansever, anlayışlı, milli mücadelenin başarısına can ve gönülden bağlı bir saygıdeğer kişi. Kendisini çok takdir ettim der. Hurşit Efendi, Mazhar Müfit Bey'in de tutuklanması için sadaretten emir alır. Bu emrin bir örneğini çıkararak şöyle bir yazıyla Mazhar Müfit Bey'e gönderir. Erzurum'da Bitlis eski valisi Mazhar Müfit Beyefendi'ye. Sureti yukarıya çıkarılmış telgrafa göre İstanbul hükümeti Sıkıyönetim Harp Divanı'nda yargılanmak ve asılmak arzu buyurulduğu takdirde dersaadete teşrifleriniz rica olunur. Vali Vekili Elhaç Hurşit. Mazhar Müfit Bey bu yazıyı alınca kahkahalarla güler ve teşekkür etmek üzere vali vekilinin ziyaretine gider. Hurşit Efendi Mazhar Müfit Bey'i güler yüzle karşılar, hal hatır sorduktan sonra birden ciddileşerek Mazhar Bey, özel konuşmamız bu noktada bitmiş bulunuyor. Tutuklanmanız hakkında sadrazamlık makamının emri bulunduğunu biliyorsunuz. Bu emri bildiğiniz halde vilayet makamının huzuruna cesaretle gelmenizi, böylece elinizi kolunuzu sallaya sallaya ve sigaranızı tüttüre tüttüre karşımda oturmanızı gereksiz sayarım. Bu durumda sizi korumama imkan yoktur. Gösterdiğiniz ihtiyatsızlık ve hatta laubaliliğin cezasını çekmek mecburiyetindesiniz. Devlet otoritesine karşı daha saygılı olacağınızı ve halkın, memurların gözü önünde vilayet makamına kadar gelmekten çekineceğinizi tahmin etmiştim. Bu hareketinizle beni ne derece müşkül mevkiye sokmuş olduğunuzu tabii takdir edersiniz. Sizi tutuklattırmak zorunda ve görevindeyim der ve polis müdürünü çağırarak Mazhar Müfit Bey'i tutuklamasını emreder. Mazhar Müfit Bey bir tuzağa düştüğünü sanarak telaşlanır. Polis müdürü Saffet Bey bu emri yerine getirmeyeceğini söyleyince biraz ferahlar. Fakat Hurşit Efendi siniri artmış görünerek jandarma kumandanını çağırır ve aynı emri ona tekrarlar. Jandarma kumandanı Ferit Bey fena halde kızarak "Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları başımızın tacıdır. Onlara kimse dokunamaz, dokunacak eli koparırız" der. Vilayet makamında çok ciddi ve elektrikli bir hava esmektedir. O anda Hurşit Efendi bir kahkaha patlatır. Polis müdürü ve jandarma kumandanına "Teşekkür ederim çocuklar. Sizi bir sınadım. Sizin gibi vatanseverlerden daha başka bir hareket ummazdım zaten. Merak etmeyin, ben de Mustafa Kemal Paşa'nın valisiyim" der ve Mazhar Müfit Bey'in tutuklanması emrine karşılık sadrazama çektiği telgrafı okur. Sadrazamlık yüce makamına. İradenizi belirten mesajınız Bitlis eski valisi olup burada arkadaşlarıyla vatani hizmetlerde bulunan Mazhar Müfit Beyefendi Hazretlerine tebliğ edilmiş ise de adı geçen şimdilik asılmak niyetinde olmadığını ve halen görülecek birçok mühim vatani işleri bulunduğunu beyan buyurmuşlardır. Gerçi duacığınız olan tarafımdan hemen tevkife esbabına tevessül edilmiş ise de görevli memurlar ve millet onların yerine duacınızı tevkife kalkıştığından Duacınız olan şahsım bu sebeple tehlike içindedir. Aciz kulunuzun her türlü taarruzdan vikaye ve muhafazası için Mustafa Kemal Paşa Hazretleri nezdinde tavassutta bulunmak üzere Mazhar Müfit Beyefendi Hazretlerine acele olarak rica ve tebligatta bulunulmasını arz ve istirham eylerim. Peki kimdir bu İstanbul hükümetiyle açıkça dalga geçen şakacı Kadı Hurşit Efendi? Rize'nin Hemşin bucağında 27 Şubat 1861'de doğar. Babası Numan Efendizade Hasan Efendi'dir. İlk öğrenimini Hemşin'de gördükten sonra İstanbul'a giderek Süleymaniye yakınında Çifte-i Selase Medresesi'nde Hafız Şakir Efendi'den öğrenim görür. 1889 yılında icazetname alır, ayrıca Medrese-i Kuzat'ı da bitirir. Aynı yıl 18 Şubat günü Çorlu ilçesinde naiplik görevine başlayıp sırasıyla Bayburt, Sürmene, Zile, Görele naipliklerinde, Niğde Sancak naipliğinde, Musul İl Merkez Kadılığında, Rize Sancağı ve Erzurum Merkez Kadılığında bulunur. 1924 yılında Eskişehir Temyiz Mahkemesi üyesi iken Kaplıca'da yıkandığı sırada sıcak nedeniyle kalp krizi geçirerek yaşama gözlerini yumar ve Şeyh Edebali Türbesi yanına gömülür. At izinin it izine karıştığı bir dönemde kıblesini hiç şaşırmadan dimdik Mustafa Kemal Paşa'nın yanında duran ve bunu da keyifle yaparak herkesi gülümseten kahraman Kadı Elhac Hurşit Efendi. Ruhun şad olsun.